Böyle davulgulukların altında güzel mantarlar buluyorum. Oralara bakabilirsiniz. Sadece çamlıkta olan bir şey değil. Yani zaten çamlığın içindeyiz ama davulgaların, pirenlerin altına bakmayı ihmal etmeyin. Şöyle çok güzel mantarlar karşılayacak sizi dostlar. Şu güzelliklere bakın. Çakı gitti bu arada. Şöyle. Burada hoppa, şu güzelliklere bakın dostlar. Bitti mi bitmedi. Daha öteye doğru mantar var. Onları da alacağım ama bakalım nasıl alacağız onları. Şunu şöyle atalım. Şunu şöyle temizlettirelim. Burada mantar var mı başka? Yok. Şimdilik burada yok ama şöyle davulganın etrafında U şeklinde dönmüş dostlar. Daha var. Pirenin altına girmiş bu sefer de. Aradığımız mantarımız şöyle. Görüyor musunuz? Kazellerin altında bizden saklanmaya çalışıyor ama saklanamaz. Şöyle onu da aldık. Çok taze güzel bir örnek. İyi, tazelerini buluyoruz çok şükür. Bizim burada taze örnekler daha çokmuş. Biga tarafında dün topladım. Onlar biraz daha büyüktü. Yani körpe değillerdi bunlar gibi. Buralarda daha vardır. Eşeleneceğim. Bakalım. Ben buldukça yani sizlere göstermeye devam edeceğim. Bakın böyle geçmiş olanlar da var. Şurada yeni gördüm onları dostlar. Oo, burası dolu dostlar. Böyle eşelemek lazım. Bunların durumlarına bakacağım. Şöyle sizlere göstereyim. Of of of. Çok güzeller. Çok süper mantarlar. Harika mantarlar dostlar. Onlara da bakacağız bakalım durumlarına. Şurada da var. Şunları merak ettim. Şöyle. Oo, çok güzelmiş. Şöyle. Bunları da alayım dostlar ben buradan. Bakalım altları nasıl. Bu kurumaya başlamış. İşte lodos kurutuyor dostlar ama daha gideri var. Altındaki ona da bakalım. Evet, güzelmiş. Bunlar güzelmiş dostlar. Böyle bunların hasatını yaptıktan sonra gene bakınacağım ben buralara dostlar. Muhtemelen daha mantar vardır buralarda. Şu öbekleri görüyorsunuz çünkü. Tazelikleri görüyorsunuz. Süper. Ama kurutmaya başlayacak. Bugün çok fena lodos vardı dostlar. Bu lodostan sonra yani bizim burada köyde biz babamla böyle akşamüstü küçük bir tane tek lokmalık girmiş araya. Küçük bir gezinti yapalım dedik. Akşam ezan saati. Saat ikindi namazlarını kıldık. Ondan sonra babamla bir gezinelim dedik. Oo, burada da varmış. Şöyle onları da alayım. Burada bir tane. Başka var mı? Yok. Bu şişkinliğe göre daha vardır buralarda dostlar.